Gözüne ne oldu la?
Ya önemli bir şey değil ya.
Nasıl önemli değil, gözün kapkara duruyor.
Ya biliyorsun Temel, bu sıralar işler kırık. Bir yere gidemiyorum, çalışamıyorum. Cepte de beş kuruş para yok. Çarşıya bir lokanta buldum da ondan böyle oldu.
Nasıl yani?
Ya şimdi her gün gidiyorum o lokantaya, bir öğün yemek yiyorum. Lokantanın sahibi de öyle gözümün üstüne bir tane yumruk vuruyor.
Hı?
Yollay beni yani, para mara almay benden.
Ha, para falan yok yani.
Ha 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 ha.
Yemeği yiyorsun bir yumruk yolayıyorsun.
Ha, bu hale geliyorum işte, başka bir şey yok.
Ula bana bak.
Ha.
Biliyorsun benim de işim gücüm yok. Param da yok.
Hı.
Ben de kesik kaldım. Ha o lokantayı bir tarif etsene bana. Ben de bir gideyim oraya.
Ya abi bizim orta cami yok mu?
He.
Orta caminin arkasına dar bir sokak var.
He.
O sokağa bir tur köşedeki lokanta.
Yani o sokağa bir durduğum zaman...
Hemen köşedeki lokanta görürsün onu zaten, öyle büyük bir cam mekanı var.
He mi?
Ha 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 ha.
İyi oldu. Hadi görüşürüz.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar. Kendine iyi bak ha.
Tamam tamam sen de.
He. Eee, ee, her tarafım kırıldı.
Ya bu bizim Temel değil mi?
Ee,
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ulan ne de bu adam kamyon mu vurdu sana? Ne oldu?
Ne kamyonu kardeşim ya, ne kamyonu ya.
Ne oldu?
Ya sen bana bir lokanta tarif etmiştin ya.
E?
Oraya gittim.
E?
Orada bu hala geldim.
Ya sen nasıl bu hala geldirsin orada kardeşim? Ben de gidiyorum oraya. Her gün bir öğün yemek yiyorum. Adam gözümün üstüne öyle bir yumruk veya şamar vuruyor, yollay beni. Sen niye bu hala geldin?
Ya ben ilk gittiğim için benden bir aylık peşin aldılar.
He?
Eh, eh.